Günaydın. Yine Karataş Liman'a gideceğiz. Sabah saat dört. Yine Bahri'yi bekliyoruz. Bir de bu arada Serkan gelecek ama o da gecikti. Bekliyoruz bakalım. Karataş Liman'dayız. Birkaç tane kefal yakaladık. Sabah geldik. Arkadaşlar şu an Karataş'tayız. Bahri bir sargoz aldı ki maşallah. Şöyle bir gösterelim.
Neye vurdu?
Aman ha, dikkat edin. Sokarlara dikkat. Ekmeğe vurdu bu arada arkadaşlar.
Eline sağlık Bahri.
Tut abi öyle.
Süpersin.
Hiç şey yapma, bırakma.
Yok.
Tamam. Tamam. Mito, Mikacho, Mimit.
Çok güzel be, eline sağlık. Karataş'tayız, yağmur yağıyor. Herkes sargoz yakalar. Serkan da sokar yakalıyor. Tebrikler Serkan sana. Rastgele beyler.
Eyvallah.
Yağmurda yakalıyorsunuz.
Vallahi mükemmel. Keyfimiz yerinde.
Kefallere bak bak kefalleri çek bak bak. Suyun üstünde.
Gözükmez ya onlar.
Aha, oradakiler gözükür bak.
Bir bak. Yağmur bastırdı.
Bak kefalin sevdiği hava.
Serkan kefal aldı.
<laughs> Biraz daha bir tane topa bak.
Yaklaşık yüz tane sokardan sonra. <laughs> Eline sağlık.
Sağ olun.
iki Ekim iki bin yirmi beş. Yine Karataş'ta avdan dönüyoruz. Bu arada güzel yağmur yağıyor. Herkesin eline sağlık. Serkan, Deniz, Bahri.
Hepimiz. Eyvallah abim.
Balıklara da şöyle bir bakalım.
Poşette de var balık. Güzel güzel.
Poşette de var biraz. Herkesin eline sağlık.
Güzel bir
Evet arkadaşlar, bugün on iki Ekim Karataş'tan Adana'ya doğru dönüyoruz. Güzel yağmur yağıyor. Tam zamanında çıktık. Güzel kefaller aldık. Bir tane güzel büyük bir sargoz aldık. Bahri Usta aldı. Serkan var, Deniz var. Hepsinin eline sağlık.
Evet.
Evet, bugün tuttuğumuz balıkları deniz temizliyor. Akşam da yiyeceğiz inşallah. Herkese afiyet olsun. Hadi kolay gelsin.